Kaybolmuş, her geleni düelloya davet ediyor, dövüyor, geçiyor. Ama bir dövüşte gözleri kıpkırmızı oldu. Galip gelmesine rağmen rakibini öldürmeye kalktı. O an işler değişti. Kalkanımı aldım, koştum. Savaşçının önüne geçtim. Tryndamere'in kılıcı bana savrulurken kalkanım tek çizik almadı. Sonra ben gülümsedim. Dostum, biraz sakinleş, gel seninle bir şeyler içelim dedim. Ve içtik, güldük, kardeş gibi olduk. Bazıları hala der ki onu Aşe'le tanıştıran bendim. E doğru olabilir, kim bilir. Tryndamere yıllar sonra onunla evlendi, yeminli oldu. Ben mi? Ben yine yolları seçtim. Hiçbir kabilenin tarafını tutmadım. Çünkü Freljord bir aile ve ben bu ailenin en koca kalplisi olacağım. Ama Aşe'ye inancım tam. Bir gün bu toprakları birleştirecek kişi o. Ve o gün geldiğinde ben bir poro çobanı olup emekli olacağım.